Şimdi Nuh kardeşimizin Hereke'de burası damızlık tarafı. Damızlık kümesi ha. Vallahi çok şirin, böyle Anadolu usulü bir kümes yapmış burada. Bunların atası hangisi şimdi Nuh?
Dumanla genelde. Bir önceki video vardı, hatırlamaz kimse ama bunların çoğunun anne babası bir tane dumanlı vardı. Erkek bir dumanlı vardı. O Arap. Karışıyor abi yani iki soy var burada. Hepsi yani aile. Hepsi iki soy.
İki soy kuş var ha. Abi şu mavinin kafaya baksana.
İki soy.
Eski kuşlardan kafa.
O mavi zaten şeydi, Poyraz diyoruz biz ona.
Kelleye baksana kafaya.
Onun önündeki onun eşi. Yanındaki sabuni onun.
Hayvandaki kelleye baksana ya. Şey, biz önceden bunlara kemik kafa derdik böyle. Eski oyun kuşları böyle kafalı oluyordu böyle.
Şu sabuni de onun yavrusu üstteki.
He.
Şu da.
O erkeğin ha.
Şu da. Bu da.
Bu da he.
Bir de yukarıda yavruları var onun. Bir çift.
Burada neler var bakalım bir. Burada bir tane Nuhidi var. Sinekli maviler var. Sen de Sivas damarı var mıydı Nuh?
Var işte abi o.
Bu değil mi?
Onun asıl soyları o yani.
Bu baba mı bu gördüğüm benim şu anda?
O dişi abi. Evet.
Şu sinekli, şu yerdeki.
O videoda bir tane dumanlı vardı ya. O dumanın altından şu çıktı. Şu sinekli olan.
He.
Şuyla o dışarıdaki dumanla eş.
Ben şu kuşu diyorum bak şu.
Hı. O şunla eş. O dişi.
Bu erkek mi dişi mi? He. Ama kuş
Yumurtaları var. Alttakiler de yavruları. Onlardan bir yavru daha var.
ama kuş güzeliymiş ha.
Maşallah. Onu çıkar abi istersen. Ondan daha güzel.
Erkeği mi?
Hı hı. Biraz elini uzat abi istersen.
Ya şimdi burada bir Sivas damarı var. Bir de ne dedin?
Biz Sivas damarı ya bir de pek yani emin değilim ama bir de Kırklareli damarı var gibi.
Kırklareli mi Kırıkkale mi?
Hı hı. Ya Kırıkkale yani tam emin değilim işte abi ya.
Kırıkkale. Ha, değilsin.
Ama bizim asıl kendi soylarımız.
Bu kuşlar ne zamandır sende mesela?
Çoktandır ya. Nereden bakarsan yine 6-7 yıl falan vardır.
Değil mi?
Ha, benden önce de abimler besliyordu bunlar.
6-7 ya, evet, 6-7 senedir muhafaza ettiğiniz kuşlar değil mi bunlar?
Aynen. Bu gördüğün o kulalar, dumanlar hepsi mavilerin falan altından çıktı.
Maşallah, subhanallah. Geçelim uçum kümesi tarafını.
Geçelim.
Var mı tekte kuşun?
Var abi geçelim.
Tamam. Bir iki tane böyle kaldırsak, tıngırdatsak yeterli.
Evet.
Tamam işte. Ben burayı patlatırım mesela. Burası rahatmış.
Bu yuva 4-5 kat abi.
Nasıl? He.
Şeydi falan. 4-5 kat. Patlatmak biraz yürek ister.
Olsun. Yine de şey yapmayalım.
Bilirsin.
Çok böyle işinde mahir hırkızlar var. Allah muhafaza.
Maşallah, subhanallah. Çok güzeller, çok.
O maviyle şu aşağıdaki sabun, aşağıdaki kemik kafa dediğim kuş var ya, onun yavruları.
Şuradaki mavi, bu sabuniyle bu mavi mi?
Evet.
Zaten kümeste kapağı açar açmaz ilk şu kuş dikkatimi çekti.
Burada da şey var abi, kapı aç istersen.
İlk şu dikkatimi çekti, şu sabuni.
Hı hı. Evet. Orada da uçurduğum kuş var kızmasın diye.
Bu. He, bunu mu uçuracağız şimdi?
İnşallah.
İnşallah.
Kendin istersen hedefe bırak.
Bismillah.
Şöyle hedef uçur abi.
Yıkacağız lan kümesi. Arkadaşlar normalde bu havada kuş uçurtulmaz emme ve lakin yol teptik geldik, ben anlamam dedim. Uçur bana kuş dedim. Seyredelim dedim. Dur geçsin azıcık İbrahim, dur. Bayağı bir rüzgar var. Ne kadar uçuyor yaklaşık Nuh bu?
Genelde 20-25 dakika uçtuktan sonra altına kuş bırakıyorum. Yani bir saate tam odaklansın diye.
He, şu anda maksimum ne kadar uçtu en fazla?
Yani ilk daha böyle teke düştüğünde falan bir iki saat uçuyordu ama şu an yavaş yavaş yani bir saate falan düştü yani.
He, bir saatte şu anda. Arkadaşlar bu adamlar da normal değil ha. Bunlar da İbrahim de 6.30'da kalkıyormuş. 6.30'da kuş uçurtan adamlar bunlar da. Ha. Ben söyleyeyim size. Bu Adana merakı nereden geldi sana ya?
Bu Adana zaten benim abim de besliyordu.
He.
Adana merakı vardı.
Maşallah. Bunlara dolap yaptınız.
Aynen abi.
Dolapçı spor bunlar. Bunlar alışkın mı sana?
Yani
Dur. Kıskanacak mısın? Dur bakayım yeter. Hadi seviyorum. Hadi.
alttaki biraz vahşi. <laughs>
Hadi. Güzeller, çok güzeller. Orijin bunlar değil mi hep?
Aynen abi.
Abiden mi? Abi mi meraklı Adana'ya?
Aynen o da besliyor bunları.
E uçurtabiliyor mu bari?
Ya bunlar şu an çift abi. Daha yavrusunu alamadık.
Çok güzeller ama ha. Şş. Yemin ederim çok güzeller. Bunlar üretmek sıkıntı ya.
Ya biraz da yerini beğenmesi lazım abi.
Evet, bunları üretmek sıkıntı. Nazlılar bunlar üretim konusunda.
Çok.
Nasıl şey yapabiliyor? Yere çaktırıyor mu bunlar? Uçurtuyor mu?
Çok. Ya hiç uçuramadık bu soydan. Bizden öncekiler vardı.
He.
Bunlar da yeni. Şimdi yeni yeni yavru almaya başlıyoruz inşallah.
Buraya da yapacaksınız.
Buraya da yapacağız abi bir set.
Tamam. Çok inşallah bunlardan bir grup kurarsanız öncü arkacı falan diyorlar, uçurtuyorlar ya.
Aynen öyle.
Bunların da zevki bir ayrı oluyor. Bunlar da ayrı bir güzel ya. Türkiye'nin değerleri bunlar da ya. Şunların güzelliğine bak. Sizi boğalar sizi. Sizi gıdıklı boğalar sizi.
Yeterli. Yeterli yeterli. Rüzgardan dolayı çok zor.
Öbür kuş nereye gitti ilk kaldırdığımız kuş?
O aşağıdaki yuvaya inmiş.
He.
Orada
Yere serdiğimiz bir tane kuş kanat aldı arkadaşlar. Bu kuşu altına kuş serdiğimiz kuş kanat aldı. Damızlık kümesine gittiğini söylüyor Nuh. Ama hareketlerini seyretmek için kaldırdığımız kuş bu. Değişik bir şey yok yani. Tekrar altına bir tane kuş attık. Yuvadan kuş çıkarttık. Burada yemin ederim o kadar güzel bir temiz hava var ki kekik kokusu geliyor burnuma.
biraz
Hemen önümüzde değil mi? Aynen bak burada hemen önümüzde arkadaşlar. Kekik kokusu geliyor burnuma. Mis gibi valla.
daha da
Geliyor. Geliyor iki gözümün çiçeği.
rüzgar.
Saplamadı. Kekikler, kekik otları kokularının içerisinde çok güzel ya valla. Burası Kocaeli'nin en yüksek noktalarından birisi olması lazım. Nuh.
Öyle abi.
Gelirken baya bir rampa çıktım çünkü.
Kalıcı konutlar diye geçiyor. 17 Ağustos depreminde yapılan yerler var ya abi.
Evet.
Burası o.
Deprem konutları yani.
Aynen deprem konutları. Deprem konutları olarak geçiyor. 17 Ağustos deprem konutları.
Nasıl gezimi falan bunların nasıl Nuh?
Normalde şimdi altına kuş sermeseydim yani 20-25 dakika buradan geniş, daha geniş böyle yüksekte uçuyor.
Açılıyor diyorsun yani.
25-30 dakika net böyle tamamlıyor. Sonra altına kuş seriyorum. Tam bir saati doldursun diye.
Yok yani her seferden sonra geniş uçuyor mu?
Öyle.
He.
İnerken de boş inmez.
Kuşumuz zaten kızmış arkadaşlar.
Ya bir de dördüncü günü falan. Peki.
Bu uçuşu dördüncü teke uçuşu mu?
Aynen öyle abi.
He, çok yeni bir kuş o zaman.
Çok yeni. Ya seni kırmamak için saldım.
Evet.
Bir tane var, o da kızdığı için uçurmadı.
Bu da kızmış ya. Şakşaklıyor şeyde havada. Şakşak çekiyor.
3 haftada rüzgar yok. Bundan sonra şanslı rüzgar var. Tamam.
Maşallah maşallah. Dörtlü beşli çıkıyor. Genç kuşumuz dörtlü beşli oynuyor. Bak görüyor musun maşallah. Üçlü dörtlü çıkıyor kuş şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Kimde böyle kuşlar var? Bir de genç kuş ya, oturmamış bir kuş.
Beyler görüyorsunuz yani kuş. Adamlar genç kuş olmasına rağmen tatmin etmiyor, beğenmiyorlar. Şu kuşu, kendi kuşlarının şu halini beğenmiyorlar. İleride tekrar gel diyor. Bu videoyu atma diyorlar ama kuşun şu anda hiçbir eksiği yok Nuh ya.
Yok da yani.
Yok abi şu kuşun, genç kuş yani. Daha bu üstüne çok koyacak bu kuş. Baksana şuna.
Daha iyisini gördüğümüz için tatmin etmiyor.
Ya tamam ama dördüncü uçuşuymuş. Ne bekliyorsun ki? Yani. Ay maşallah be, ay maşallah. Boynumuzu kırdın kızım be. Kız mı erkek mi?
Kız. Aynen öyle.
Kız değil mi? Kız diyelim bize. Yeni kuşçular gibi. Abi bana kız kuş lazım diyorlar. Kız kuş.
Öyle.
Neyse çocuğa da bir tane dişi verdim. Tam uzatırken dedi ki abi bu kuşu bana ver. Abi moralim bozuldu. Aldım onun elinden de kuş. Dedim size kuşmuş yok. Ya dedim kardeşim yaranamıyoruz dedim ya. Kimseyi mutlu edemiyoruz dedim ya.
Öyle abi.
Ya biz gençken çocukken birisi bize bir şey verdi mi var ya, adamın kolunu kopartıyorduk ya.
Alırdı.
Bir şey uzatıyor veriyordu ya. Yani memnun kalıyorduk. Yemin ederim o adamın kolunu kopartıyorduk. Elimizde olan, millet de dinlesin videoda. Elimizde olan sohbet ediyoruz. Elimizde olan kuş mu var? Büyükler geliyordu, elimizden kuşu alıyordu, bir de tokat basıyordu üstüne. Bak Kur'an çarpsın böyleydi. Bir de üstüne dayak yiyorduk. Elimizdeki kuşu alıyorlardı, bir de üstüne dayak yiyorduk. Şimdi çocuklara kuş veriyoruz. Gençlere kuş veriyoruz. Memnun edemiyoruz ya.
Hedefe çevirsene şunu.
Memnun edemiyoruz, mutlu edemiyoruz ya. Ha, verdiğimiz kuşlar da var ya, bizim sattığımız kuşlar. Evimizi geçindirdiğimiz kuşlar ha.
Vallahi doğru diyorsun.
Hani bizim cebimize harçlık soktuğumuz kuşlar.
Buraya ilk geldiği günü hatırlıyorum. Şu an gelmeye başladı. Çok geldiği için kanadı yoruldu bu sefer. Erken geldiği için.
Biz mi erken altına kuş serdik?
Aynen abi. Normalde 25 dakika uçtuktan sonra.
Yorduk yani diyorsun.
Aynen öyle.
Tabii sen kuşunu daha iyi biliyorsun. Normalde Nuh bunları bir 20-25 dakika sonra seriyormuş altına kuş. Biz 5-10 dakika oldu olmadı serdik. Neyse sıkıntı yok. Kuş zaten gösteriyor kendini. Sıkıntı yok. Yeni uçan tazecik bir kuş. Maşallah maşallah, yapıştır yapıştır yapıştır. Zorla kendini be. Yırt ortalığı yırt. Hadi bakalım.
Ona.
Bir de şey ısrarcı da ha, bırakmıyor da ha.
Boş inmez.
Ha, yok ısrarcı da yani. Dedim ha inecek herhalde, yine de ikili üçlü çıktı. Israrcı da.
Hırslı hırslı. Bırakmıyor. İnecek ama yine de şey yapmıyor. Fişek tutuyor, bırakmıyor. Ama inmek üzere değil mi Nuh?
Bir iki dakika iner gibi abi.
Neyse bu işte takipte kalan. Yoruldu, fişekleri eğdirmeye başladı. Maşallah maşallah. İnmeye bile oynasa puan yazdırır vaziyette. Güçlü, kuşumuz güçlü, hırslı. Basmıyor. Basmıyor.
Hiç inmez. En nefret ettiğim şey.
Yine geceye kaldı bence.
Maşallah maşallah. Maşallah. Ulan şaka maka kupaya uçsaydı bu kuş bu haliyle var ya yine puan yazdırır daha çok.
Zorla uçtu zaten.
Öyle bir gelir ki.
Gelmez. Yani beklediğimizi kaptı.
Bağlamadan da bırakmıyor ha.
Şunları çevirsene bir. Kuşların böyle hedef dışına çıkması var ya.
Biz İbo'nun kuşlarını öğlen uçurduk. Bir baktık çatıdayken atmaca şurada bir geldi.
Hızlı çevir de hedefe geliyor İbrahim. Tamam.
Ayakları
Maşallah maşallah. Bunlar harbiden 5.30'da kalkıyor mu sende?
6, 6.30, 7 gibi. Öyle ben o saatlerde kuş uçuruyorum.
He.
O saatlerde kalkıp geliyorlar.
Ulan helal olsun lan size valla. Yemin ederim helal olsun. İbrahim'le Muhammed.
o mavi
Vay. Düğün var. Vay.
Kuş ondan inmiyor, oynuyor. <laughs> İnce mizah.
Aynen. Maşallah maşallah. İnme oyunları ama yine de hırslı bırakmıyor kendini.
Amca pompalıyı getir.
Abi burası savaş alanına döndü. Düğün var. <laughs> Değil mi? Çat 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 çat.
Aynen.
Gençler kafanıza eğin, mermi geliyor.
Benim önümde korumam var.
Anasını satayım Texas gibi. Ne yaptın sen ya?
Bilmiyorum abi ya. Onun için yeni kümes yapacağım zaten.
Amca bunu biraz erken açıyor. Ben her zaman akşama kalıyor. Dün de böyle uçurmuş.
Gel gel.
Ay, ay, yine
Maşallah maşallah. Bağlamadan bırakmıyor ha. İlla bağlayacak.
Ben de onun yanında.
Maşallah maşallah. Bir saat arkadaşlar, tam bir saat oldu yani. Şu anda video 20. dakikada, 20 dakikadır da pause'ları var arada. Kafadan 20 dakikada öyle var. Şu anda kuş bir saati devirdi.
İnmek üzere zaten.
O diğeri de geliyor. Sanırım.
Bu sefer tam sağımızdan girdi. Maşallah maşallah. Tam sağımızdan girdi bu sefer. Hedefi değiştirdi.
Defol.
Gelişi yönünü değiştirdi. Daha abi, daha bu yerini daha belki tam yapmadı bile bu kuş daha.
Senin gelişine değişik şeyler oluyor.
Yani hedef yerini, güzergahını tam yapmadı bile. Bak kuş tam sağımızdan girdi. Bak buradan girdi. Kümesin arkasından girdi. Bir tane de fişeğini kaçırdı. Kuşun hakkını yemeyelim. Bu kümesin arkasından geldi. İyi tuttu, onu yakalayamadım. Göremedik. Biraz daha şuradaydım sanırsam ben. Kümesin arkasından ağrı gelince göremedim. Kuşun hakkını yemeyelim. Çok da güzel fişek tuttu ama yakalayamadım onu.
Bu kuş daha demek ki daha yerini bile yapmadı daha değil mi? He Nuh?
Bir de normalde tek uçan kuş günde bir sefer uçar ya, ben bir gün sana uçurdum yani.
He. Sabah da uçurdum bunu. He.
Yani
İyi, ona rağmen yine güçlü he. Maşallah vallahi çok güçlü. Sabah da uçmasına rağmen yine bir saati devirdi. Maşallah maşallah, boynumuzu kırdım be. Hala tırmanıyor, hala bırakmıyor. Vallahi bu bölgede seyrettiğim iki tane güzel kuş var.
Tamam indi. Ayak
Buraya ilk geldiğimde kuş uçurmamıştık. Bak hedefine de maşallah subhanallah. Buraya ilk geldiğimizde bir sene oldu mu? Nuh geçmiş midir bir seneyi?
bir sene olmuştur abi.
Çok rahat olmuştur. O zaman kuş uçurmamıştık. Bakın inen kuşumuz da bu. Bir saati devirdi.
Yani inanmayanlar varsa kanadından falan bakabilirsin abi.
Ağzında falan açıklık yok. Şey yani böyle kuş dirayetli, güçlü bir kuş. Hani ben çok da yoruldum demiyor yani. Bakın arkadaşlar. Kuşumuz da burada maşallah subhanallah. İlk geldiğimizde çok kuş uçurmamıştık. Ben Nuh'un kuşlarının böyle güzel soylu olduğunu açıkçası bilmiyordum. Şimdi gözümle gördüm, keşfettim. Bir de videosunu seyrettiniz mi siz gençler? Bir de Ercan vardı. Bizim orada uçurduk. Trivole koymuştu kuşların adını. Trivole.
Yok abi bilmiyorum ki, izlemişimdir ama
He? Savaşçı Trivole diye başlık atmıştım ben. Bir videom var. Ercan diye bir arkadaş var. Bu bölgede, Gebze bölgesinde çok tatlı ikinci kümesten birisi bu. Burası. Gerçekten Nuh çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek abi? Ben teşekkür ederim abi.
Gerçekten kuşların güzelmiş ha.
Hoş geldin.
Vallahi ben böyle bilmiyordum.
Teşekkür ederim abi. Bir dahakine abi, bir dahakine güzel bir kuş buldum.
Aynı kuşu mu